Almanya Federal Meclisi emeklilik sisteminin yükünü gelecek 15 yılda 185 milyar avro arttıracak reform paketini 319 evet, 225 hayır ve 53 çekimser oyla kabul etti. Oylama öncesi hükümet içinde özellikle genç milletvekillerinin itirazları gerilimi arttırmıştı.
Wirklich nicht vorwerfen.
Yaklaşık 18 genç Hristiyan Birlik milletvekili emeklilik seviyelerini korumak için gereken yüksek maliyetlere karşı çıkarak tasarıyı desteklemeyeceklerini açıklamıştı. Bu isimler planın koalisyon anlaşmasının ötesine geçtiğini ve sadece 10 yılda çalışanlara 120 milyar avroya ek yük getireceğini savundu.
Rentner in Angst und Schrecken.
Reform 67 yaş sonrasında çalışanlara aylık 2000 avroya kadar vergiden muaf gelir elde etme imkanı tanıyor. Hükümet bu düzenlemeyle iş gücünde daha uzun kalmayı teşvik etmeyi hedefliyor.
Einer Regierung nicht würdig.
Tasarının Federal Eyalet Temsilciler Meclisi'nden de geçmesi halinde 1 Ocak 2026'da yürürlüğe girmesi bekleniyor. Reformu eleştirenler, maliyetlerin yaşlanan nüfus nedeniyle emeklilik sistemini daha da zorlayacağını belirtiyor.
Mitglieder der Junggruppe aus Ausschuss.